Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere en iyi ücretsiz bir şekilde logo veren, programsız bir şekilde logo veren bir site göstereceğim. Sitenin adı ePhoto360.com. Bunu açıklamada linkte bulabilirsiniz. Siteye girdikten sonra şöyle bir ok diyelim. Yukarıda kategori kısmından istediğiniz kategoriyi seçebilirsiniz. Ben oyun seçiyorum. Oyun seçelim aynen. Burada gördüğünüz gibi bir sürü logo var. Bunlardan güzel bir tane seçelim. 2'ye gidelim. Banner falan da var. Ne seçelim? Aa, mesela şöyle bakın. Şunu yapabiliyor. LoL'deki gibi. Şu aşağıya isminizi yazıyorsunuz. Adımızı yazalım. Sonra select photo diyor. Fotoğraf seçin diyor. Fotoğraf seçelim. Ne seçelim? Bir dakika. Şöyle bulmam lazım. Şuradan bir tane şunu seçelim. Aynen. Bazıları fotoğraf istiyor, bazıları istemiyor. Bakalım. Keseceğiz şimdi. Bir dakika, aynen. Crop dedik. Yani bu ne ya? Text here diyor. Yani buraya da isim yazacağız. Yani bir yazı yazacağız. Buraya da ne yazalım ki? Buraya da logocu TR yazalım. Üsttekini anlamadım ama. Go diyelim. Creating image diyor. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Sonra bunu soldan save diyorsunuz. Evet, sonra burada indiriliyor. Gördüğünüz gibi. Bu kadar kolay. Bir tane daha deneyelim hadi yapmışken. Ha, buradan levelleri de seçebiliyorsunuz. Level 400 falan. Şuradaki 500 leveli değiştirebiliyorsunuz yani. Ne seçelim? Hep LoL için yapıyorlar aslında. Neden böyle ki? Ne seçsem diye düşünüyorum. Bir sürü şey var. Ha, şu da güzel. Şunu yapalım. Gene fotoğraf seçeceğiz buradan. Aynen. Bu sefer şunu seçelim. Bakalım ne diyecek. Tamam, şöyle. Crop dedik.
Buraya da logocu TR yazdık. Go dedik. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bu arada arkadaşlar, Instagram hesabım var. Logocum_pp. Onu takip ederseniz çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Bunu da save diyelim. Ve bunu da açalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.